Castle on the hill. Over the castle on the hill.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir yüz x açılış videosuyla karşınızdayım. Hediyelerimizi açacağız arkadaşlar. Bu e, ikinci hesabım. E, bir hesapla daha açmaya çalıştım ama bir aksilik olduğu için orada e, videomuz iptal oldu. Burada ikinci video olarak ikinci hesabımı açacağım. Ana hesabımı en son açacağım arkadaşlar. Toplam üç video olacak. Hemen şuradan yüz tane bir bakalım ne çıkacak. Geçen de efsane çıkmadı. Oha. Direkt destansıdan başladık. Hayır. İyi, güzel. Fena değil. Yani bir iki iki üç tane kostüm bekliyorum. Bir karakterde bekliyorum yani artık bu hesapta yani. İnşallah güzel bir şeyler olur diye tahmin ediyorum. Ender Ender, Süper Ender, Carçurt destansıyla başladık. Süper Ender güzel. Yine bir şey çıkmadı. Adam da öyle güzel bir şey yapmış ki yani böyle bir şey yok ya. Bir kredi gelmesi güzel. Stu. Stu'yu açalım abi. Stu'yu çok seviyorum ya. Açalım Stu'yu. Evet bakalım. Süper Ender. Abi vereceksin. Öyle de böyle de vereceksin. Vermezsen ne olacak? Oyunu siler ama. E tabi oyunu silmem ayrı mesele ama adamlar yapmış abi. Adamlar sana kafadan yüz x vermiş yani. Ne güzel işte, mis. Allah'tan belanı mı istiyorsun? Çıkar çıkmaz o ayrı mesele. Biraz da şansa bağlı. Aha! Oh! İnanamıyorum. Güzel bir şey var lan. Hadi. Karakter mi geliyor ya kostüm ya karakter. Kostüm. Oo! Yakışıklı kostüm. Evet işte bu be. Efsanevi. Efsanevi kostüm işte ya. Burada süper oldu be. Süper. Şu an gece iki gibi çekiyorum videoyu arkadaşlar. Çok ses çıkaramıyorum yani abi. Şu an fena gitmiyoruz yani. Güzel gidiyoruz ama iyi, iyi bak. Şunları bulmamız da güzel aslında. Sütüyü açamayız ama yani yine bir şeyler buluruz. Çok güzel. Yeah. Come on everybody. Hadi bakalım. Gizem mi çıkmış mıydı? Gizem mi değil şey çıktı. Efsane dedi. Gizem mi zannediyorduk? Efsane geldi. Ender geldi yine. Aha! Ulan meslek gizemli. Şu an şey verecek oyuncu. Aa! Bak oyuncu simgesi vermesi güzel. Oyuncu simgesi de çok nadir çıkıyor yani. Bana şey çıkıyordu hep. Çıkartmalar çıkıyordu. Hiç sevmiyorum çıkartmaları yani. Oyuncu simgesi de. Aha! Güzel bir şey ver. Bakalım. E, fena değil. Abi onları vermesi de önemli ya. Onları vermesi de önemli.
Ana hesapta aha destansı verdi. Bakalım ne çıkacak. Ya kostüm çıkmayacağı kesin. Sprey abi destansı. Aa, yine destansı. Bak Süper Ender'den çok destansı veriyor. Bak Süper Ender dedik, Süper Ender vermeye başladı. Ender güzel. Ama adamlar öyle güzel yapmış ki yani tamam kasa önceden iyiydi ama bunlar da çok güzel ya. Bu sistem de çok iyi. Ben bu sistemi kasada, kasa sisteminden çok bu sistemi daha çok sevdim. Aha. Ne, ne biteceği belli olmuyor. İyi. Güzel abi bak. Aha destansı verdi yine. Abi güzel, hadi bir efsane daha ya. Şuradan bir güzel destansı yine verdi be. Vay be. İyi iyi güzel abi, güzel güzel. Yani efsanevi kostümü aldık ya, o benim cezbetti abi koltuğun. Harika ama şeyi isterdim, o bir tane en son çıkan. Onu isterdim gerçekten. Ama koltuğun o şey çıkması da güzel oldu, kostümün çıkması. Adamlar yapıyor oyunu ya, yapıyor. Ömürlük oyun yapmışlar sanki anasını satayım. Hadi. Aha. Çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Bazı güzel. Benim ilk hesapta zaten Brawl Pass almıştım. Elmas biriktirip o baz orada fulldü zaten. Süper Ender fena değil. Hadi. Destansı çıktı yine. Abi çok destansı çıkıyor ya. Ya bir efsanede açar mıyız bilmiyorum yani. Aha. Bir yıldız gücü falan çıktı herhalde. Aynen. Aksesuar çıktı. Nita'nın, o da güzel. Evet, Ender devam. Ender'den devam abi. Ender'den devam abi. Süper Ender. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Gece iki olduğu için çok... Oh! Oh! Ulan hep bunu söylüyorum bak. Gece olduğu için çok ses çıkaramıyorum dedim. İkinci defa efsane çıktı. Aha! Karakter geliyor. Yine kostüm geldi. Abi ya. Balina bekçisi Nita. Süper be. Süper. İki tane manyak ya. Aha. Destansı geldi burada da. Aa. İlk, ilk açtığım şey de yüz x'e ya. Aha. Abi. Yine şey aksesuar geldi. Aynen. Abi süper. İki aksesuar geldi. İki efsanevi kostüm geldi. Süper. Aha destansı. Ee, ya spreyler, yani spreyler bana biraz çok şey geliyor ya. Abartı geliyor artık yani. Spreyler o kadar önemli değil. Destansı. Hmm.
Geç abi Ender. Geç abi. Yani daha iki efsane çıktı. İki de aksesuar, iki kostüm, iki aksesuar. Aha gizem. Ka- kostüm geliyor. Dedim üçüncü kostüm ama bu gizemli kostüm. Altın Barley. Ha? Oo yedi yüz elli. Sütüyü de açacağız gibi duruyor. O değil mi? Aha. Abi yine. Abi şimdi ne oldu? üç kostüm çıktı. İkisi efsaneydi. Birisi gizemli olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. İki aksesuar çıktı. Bence çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Aha. Yani bir efsane daha çıkar mı tahmin edemiyorum şimdi. Ama çıksa süper olur. Yani yavaş yavaş sona doğru geliyoruz artık. Yani bir şeylerin çıkması lazım yine. Bak. Şu sütüyü de açarsak süper olacak. Ha açabilir. Destansı verdi yine. Brock sinirli hali. İfadeler, ifadeler de güzel. Ama sprey yani gerçekten şu oyuna sprey yani bilmiyorum yani ben pek sevmiyorum. İfadeler yetiyor bence yani. Sprey çok gereksiz olmuş oyun için yani. Yine Ender abi. Tabii siz ne şey yaparsınız bilmiyorum yani, bana saçma geliyor. Ne spreyin yerine ifadeleri vermişsin zaten, ifadelerden git. Ya da onun yerine daha güzel şeyler çıkabilir. Ama şu bir gerçek, bu, bu oyun gerçekten efsane abi. Adamlar kostümüne dair her şeyi iyi yapıyor yani. Hadi lan. Bir tane daha söyleyeyim mi lan? Gecenin bu saatinde sesimi çıkaram. Aa bitmiş. <laughs> Ulan az daha bak, az daha yanlışlıkla bastık, az daha alıyorduk ha. Ne çıkardık abi şimdi? Kostüm çıkardık. Ee, yani koltuğa kostüm gelmesi süper oldu yani. Benim çok hoşuma gitti. Abi, süper oldu yani. Abi yakışıklı kol. Abi, şuna baksana be. Efsane ya. Efsane bir kostüm ya gerçekten. Şunu da ister bak. Şunu gerçekten isterdim abi. Efsane. Yani koltukta şu iki kostümü çok seviyorum. Bir de kimde çıkmıştı lan bize kostüm? Barley'de çıktı. Aynen. Altın Barley'i o kadar sanmıyorum ya. Altın Barley'i seveceğim o kadar. Bir kişi de daha kimde çıkarmıştık lan? Aa unuttum. Aa, unuttum. Yeni yazan biri yok mu lan?
Kimde çıkardık lan biz? E... Ha Nita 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 Nita. Çok özür diliyorum Nita. Bunu da çok seviyorum abi. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Şu diğer hesapta vardı. Yaklaşıma gitmedi. Ama bu da efsaneye benziyor. Abi adamlar zaten yapmış ama tabii ki bir dakika lan seçemedik. Niye? Heh, seç seçemedik ama. Efsane abi. Ayı niye dönmüyor lan? Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz bak beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın on numara şeyler açıyorum. Yalan yok. Asıl hesabı asıl hesabı açtığımda göreceksiniz. Bombardıman gelebilir diye düşünüyorum. Efsane çok çıkar. Orada eksik efsane karakterlerim var. Orada büyük ihtimal yani Kit ve Leon'u bekliyorum orada. Kit ve Leon'u bekliyorum. Arkadaşlar takipte kalın. En son videoyu ana hesaptan atacağım arkadaşlar. Bu çek şey yüz x çekiliş, start çekiliş videosunu. Bakalım ne olacak. Takipte kalın. Abone ol, abone olmadıysanız abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.